Sizlerle beraber örümcek obi oynuyoruz. Yanımda Ataberk var.
Ama beraber yapacağız.
Evet, beraber yapacağız, hadi gel o zaman. Gel. Ata, arkadan bir sesler geliyor senin.
Benim de. Oha. Efe dur. Ah,
Ölüyorum. Ölüyorum.
Efe tut beni. Efe beni tut. Efe beni tut. Efe beni kendine çek. Beni kendine çek.
Dur dur gel.
Beni. Hayır hayır, beni çek kendine. Beni.
Gel.
Dur. Dur geliyorum.
Oğlum ne yaptın?
Aa!
Ben Hulk'um.
Efe gel, Efe gel. Ben olmasam ölüyordum ha.
Evet.
Kanka bence ağ atmasın.
Ama zıplarsak da tehlikeli.
No. Bence aa.
Çok hızlı gidelim bence. O ölüyordu.
Hayır. Efe atlama.
Aa, oğlum ben parkur yapıyordum.
Ya Efe.
Neden öldük söyleyeyim mi? Bir tane adam seni iktirdi, sonra ben tam zıplarken giderken karşıya.
Aşağıya düş. Ben.
Evet abi, Ata. Ata gel. Hadi. O yanlış yere atladım. Geliyor.
Aa!
Oğlum ne yapıyorsun?
Tutundum.
Ben de tutundum ama ölüyoruz.
Efe ya oyna.
Ne oynayayım? Oynuyorum zaten.
Adam akıllı oynayalım.
Ya abi ben durduk yere ağ atıyorum yani.
Bir, iki, üç. Allahu Ekber. Efe ben düştüm.
Ata zıplama tuşuna basılı tut.
Efe.
Zıplama tuşuna bas.
Efe gel.
Ne?
Efe zıplama Efe. Efe yanıma gel.
Nasıl yanına geleyim? Ne oldu?
Ya arkandayım, arkanda düştüm, biraz bana doğru gel.
Geldim.
Çekemiyorum. Heh.
Kurtulduk. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Aa! Aa! Ata sakın bırakma. Sakın bırakma, ölürüm. Allah. Direkt yukarıya ağ atarım, çıkarım ben.
Harbi lan.
Ata bana tırmanıp gelebilirdin. Oğlum ya, ben durdum.
Ya dur, bozuldu. Kanka bozuldu.
Ağını bırak, ağayı bırak.
Nasıl bırakacağız işte ha?
Bıraktın. Oğlum. Zıpla. Ata bir şey diyeceğim.
Kanka aynı anda zıplamayalım. Zıplama zıplama, ben düştüm, sana tırmanacağım.
Aman Ata öleceksin yoksa. Ata biz bir iki hafta sonra havuza veya denize gidecekmişiz. Diyorlar.
Efe aynı anda atlamayalım.
Aa! Ata ben kendi ağıma yaptım. Tamam. Gel. Ata gelsene, öleceksin.
Aa Efe düştüm Efe. Efe atlama.
Öleceğim, düş. Kayıyorum. Gelsene, tırmansana. Ne yapıyorsun Ata orada ya?
Dur tırmanıyorum.
Hadi gidelim. Tüp saldık.
Oha.
Bir dakika.
Ben buraya...
Direkt at gel. Ata bekle. Bekle. Ata bekle.
Efe düştüm. Efe düştüm. Efe düştüm. Efe düştüm.
Gel. Aa, öleceğim öleceğim. Ben de gidemiyorum. İpim koptu sanki.
Efe tutuldum.
Tutun.
Efe yukarıya çıktı.
Ben saldım.
Efe bana.
Aa! Aa! <laughs> Öleceğim. Ne oluyor lan?
Efe. Ne oluyor?
Ne? Ata tutunsana, kaybedeceğiz. Ya kaybedeceğiz. Tutun bir yere. Oy kurtulduk. O?
Kanka sallana sallana.
Ne?
Sallana sallana hadi.
Ata bir yere tutunman lazım seni. Ben bırakmam lazım çünkü.
Efe ben nasıl tutunacağım işte onu bilmiyorum.
İşte bas bir yere. Nereye tutunacaksan oraya bas.
Basıyorum da ha. Ha.
Aa ya.
Efe hayır.
Ya ben şey diye bıraktım abi. Orada kalmıştım. Hadi ya gelsene.
Kanka gelemedim ha.
Hadi gel. Ya ben oyun başlar başlamaz bir yerlere tutunuyorum ha. Hadi ben kaçar. Spider-Man.
Kanka aynı anda zıplamıyor.
Kurbağa gibi. <laughs> Kurbağa. Yapış.
Kulak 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 kulak.
Oğlum ben kaldım burada. Gidemiyorum. Oğlum zıplamıyor.
Kanka ben.
Ya zıplamayacağım ben. Sana tutunmaya istiyorum. Ha. Ya abi ben ne yapıyorum?
Kulak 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 kulak.
Bırak. Bırak.
Bri bri bikus dikus. Efe düştüm Efe.
Bri bri. Efe düştüm, Efe düştüm. <laughs> Hadi hadi.
Efe oyun ama baştan başlatıyor ya, o çok kötü.
Oy.
Ha da geldik Efe.
Biz burada ölmüştük.
Efe sen şimdi atla benim ağacımı.
Atladım. Abi bak.
Ben tırmanacağım kendi ağacıma.
Ben de geliyorum.
Efe.
<laughs> Aa geldik. Ay sal.
Sonunda.
Tamam.
O ne ya?
Ben gidiyorum. Aa, kaldı. Ata sakın bırakma. Tamam. Oo, aa, düşüyorum, öleceğim. Oğlum son anda tutundum he. Yoksa gidiyordu. Geldim. Ben bayağı gittim.
Kanka ben sana... Hayır! Efe sana Efe sana tırmanıyorum. Efe sana tırmanıyorum. Efe sana.
Ata korkma. <laughs> Aa, ya yine gitti. Ya Ata gel.
Efe dur.
Ata bak buradan kendimizi açacağız, gel. Gel Ata gel.
Yoksa
Bir dakika. Gel Ata sen de gel. Aa! Aa! Uçacağım. <laughs>
Efe gel.
Havada uçarak gel. <laughs>
Efe düştüm Efe. Zıplama Efe sakın zıplama.
Ata ben üç kaldım. Yerin içine girdim.
Efe düştüm.
Aa! Ne yapıyorsun?
Ya Efe.
Ya Ata ben orada bug'a girdim. Öldüm orada ya.
Hadi Efe gel.
Bu ne lan? Döndür diyor.
Efe gel Efe.
Eğlenceliymiş ya bu oyun.
Evet.
Ama işte biraz çılgın.
Kanka, kanka ben yanlışlıkla bir yere...
Ata bir tutun. Ata bırakırsın sen. Oy olan arkada. Ben geldim.
Kanka Spider-Man'e mi dönüştüm?
Evet de oğlum ne yapıyorsun? Ya abi bak tutundum mu ben, ne oluyor? Tutundum. Aa! Bırak şunu, Ataberk beni kurtarır. Geldim. Oy, aa ya ben niye düşüyorum?
Ne oluyor?
Abi gülmekten boğazım öldü. Aa abi. Kaldım abi, ben hala zıplamadım.
Efe seni...
Oo, aa! Gidiyordum. Ben de gelecektim. Aa!
Yam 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 yam.
Ben ağa tırmanmaya çalışıyorum. Tırman.
Kanka baka girdim.
Aa!
Kanka.
Bırak şeyi bırak. Yardım. Help me maybe. Ya abi yardım geliyor.
Efe bana...
Tutundum, geldim.
Bana tutunsana.
Geldik. Bir şey diyeceğim, biz niye bağlıyız ya?
Aa, Efe düşeceğim. Efe düşeceğim.
Abi, abi tutundum.
Efe ya.
Tutundum. Oğlum tutun.
Ya Efe. Hepsi senin yüzünden oldu.
Tutunmamış mıydım? Tutunmamış mıydım?
Tutmadım.
Ya abi abi bırak. Gel ata. Gel. Yaktılar ya abi ya.
Kanka ben ejderhadan başka bir varlığa dönüşmek istiyorum.
Ejderha mıyız biz şu an?
Efe düştüm.
Tutun. Aa!
Efe ben Efe.
Ha.
Benim çıkmam gerekiyor ya.
Tamam. Hatta bekle biraz.
Efe.
Ne oluyor lan orada?
Bırakamıyorum.
Oğlum.
Ya baba. Son denememiz zaten baba.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ölmezsek komple bitirirsek oyunu. Git! Oğlum.
Vallahi çıkacağım şimdi, zaten öldürür.
Abi.
Yani
Bak bilerek atayım mı aşağı kendime?
hayır ben düştüm.
Sen zaten düşersin. Bak burası en zor yer. Abi ikimiz de düşüyoruz. Abi ben yardım edin. Kurtuldum.
Ya nasıl bırakıyoruz bunu ya?
Tıkla.
Neye?
Kendine.
Tıklıyor.
A, beyaz bir şey. Evet bak. Gelsene ata. Gel ata.
Geliyorum dur.
Abi öleceksin abi.
Efe düştü.
Help me. Help me maybe. Oğlum ben buraya niye tutundum? Aa korktum. Hadi ben bir tane şeyim var.
Efe bana tırman.
<laughs> Ya az önce nasıl bağırdım lan ben? Oh! Aa!
Ne yapıyorsun?
Gelemiyorum. Gelemiyor. Örümcek azıcık. Geldim. Şimdi senin de. Ata.
Kanka şurada ölmüştük en son bak.
Evet Ata gel, aynı anda gitmemiz lazım oraya. Gel. Evet evet. Aa! Aa! Ata gel. Gel.
Efe. Bir, iki.
Hadi gel Ata. Ata Ata Ata.
Efe. Hadi Efe çık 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 çık.
Çık gel gel. Gel. Yes. Uçuyoruz. Aa ya ben niye?
Tutundum ki. Gel ata gel.
Ben niye tutundum?
Abi beni
Tutundum ama kurtuldum.
oyuncak parka götürecekler.
Ata ne oldu?
Ama seni götürmeyecekler.
Gel ata.
Abi beni oyuncak yerime
Tutun beni. Tutun.
Oo, uçuyoruz.
Abi bu beni oyuncak yerime götürecek, seni götürmeyecek biliyor musun? Ne zaman götüreceksin?
Bak ağla. Ağla. Ne?
Allah kahretsin. Ne?
<laughs> Ne oluyor ya? Hadi gel. Gel ata. Ata zıpla at.
Ya yapma, elleme ya be.
Zıpla. Ata karga var. Ata dur. Dur. Kaldı Ataberk orada. Ata bekle bak.
Karganı
Bak şuraya diğer ata öleceksin. Ölürsün. Bir dakika.
ölmem mi?
Aa! Koş koş koş, yerin içine girdim. Ata sen koş, sen koşsaydın kazanmıştık orada.
Efe. Yo, yalancıya bak.
Sen orada duruyorsun.
Senin yüzünden oldu.
Ben yerin içine.
Senin yüzünden oldu.
Aynen.
Senin yüzünden oldu, yalancıya bak. Bir de beni suçluyor. Bir de beni suçluyor.
Aynen ya. Orada ikimiz aynı anda koşsaydık kazanmıştık orada.
Evet. Yo, yalancıya bak.
Gel ata.
Efe gelir misin?
Geldi.
Efe Allah.
Hadi binek. Go. Aa, niye zıplayamadım? Pışkanlık. Ben yine tutundum. Ya abi ben ne yapıyorum?
Efe sen bana tırmansana.
Tırmandım. Ama az önce çok fazla gitmiştik. Aa ben...
Efe düştüm Efe.
Abi ben ne yapıyorum?
Ya Efe gerçekten çok kötü oynuyorsun.
Aynen ya. O zaman git kapat Allah Allah.
Efe gel hadi. Efe ama niye düşüyorsun? Adam düşüyorsun.
Bu arada senin yüzünden, çünkü sen düştüğün için sen düşerken ben zıplıyorum. Parkur yap.
Ya boş boş yerlere tutunma. Senin ben boş boş yerlere tutunduğun için düşüyorum. Boş boş yerlere tutunup duruyorsun.
Trip atıyor ya. Ama zıplamaya çalışıyorum diğer bloğa.
Ya ne yapıyorsun? Efendim?
Ya abi ben zıplamıyorum.
Ben de dedim ki baba zaten.
Gel.
Efe ben çıkıyorum, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay.
Ama ben de ölmem gerekmiyor mu? Oğlum hatta
Geldim ben.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Tek videoyu kapatıyorum. İki kişi başladığım videoyu bir tek kişi
Geliyor.
İki videoyu ne ya? İki kişiyle başlayıp bir kişiyle bitirmek. Aga be.